Bir de şöyle bir şey var. Dişil diyorlar. Eril diyorlar. Bunu kafalarına göre yorumluyorlar. Benim de hiç katılmadığım bir konu. Astroloji yani nacizane he? <laughs> Nacizane astroloji de bildiğim için. Koç, aslan, yay burcunu, oğlak, boğa, başak neyse. Ben diyor, benim diyor, sevgilim diyor, eşim diyor, bu diyor, bu diyor, çok diyor, dişil diyor falan diyor. Kadın diyor bunu. Koç, bir de koç kadını var. Yani sen baktığın zaman dışarıdan baktın. Kadın, onun o giyimi, he, o kuşamı, o saçları, o yürüyüşteki albenisi, cazibesi, o makyajı 850 kilo, o erotizmi, he, dekoltesi falan, bakışı zehir gibi delip geçiyor. Baktığın zaman zekası zaten keskin. He? Yay kadını desen öyle. Aslan desen öyle. Baktığın zaman şöyle Instagram'ına falan bakarsın bazen. Bakıyorsun şöyle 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 bakarsın. Veya sokakta gördüğün zaman o yürüyüşe falan. Baktın kadın. <laughs> Görünüşte kadın. <laughs> Gözlerimiz de bizi yalan söylemez. Görüyorsun işte yani baktın tip olarak baktın kadın. Renkli giyişinden anlarsın yani renkli kadını anlarsın değil mi? Yani saçından, başından, göğüslerinden, giyiminden bu kadın dersin. Bak Koç, aslan, yayla, oğlak, boğa, başakla evli olan erkekler beni net, kesin anlayacaklar. Anlamamaları mümkün değil. Bunlar da ne yapsın erkek adam?
Sevmiş, görmüş. Ne yapsın? Gözler yalan söylemez. Belki de bir düğünde gördü. O ışıkların, o loş ışıklar, yanıp sönen ışıklar içerisinde. Belki karanlıktı. <laughs> Belki hormonlarının çok yüksek olduğu bir zamana denk geldi. Gençti, gençlik rüzgarları vardı. He? Ne yapacağım? Görünüşte kadın. Dişil. He? Yaşa bakalım göreceğin şey ne? Sen erkek misin? Kadın mısın? Sen sinirli bir koç burcu gördün mü hiç? Havkıran. Havkıran. Koç burcunun sinirlendiği zamanlarda şöyle keşke denk gelse de bir gün evde kavga eden bir koç burcu videosu denk gelse de paylaşsam. İnsan hani dişilik, dişilener, dişil. Onu geçtik o. Bak. O var ya yani o güzel hani ilk başlardaki o gördüğün kişi prenses gibi falan. Hani prenses kim? Hani sen prenses kim yani? Kadın dediğin prensestir. Kadın dediğin prenses gibi olur. Kadın dediğin prenses gibi yürür. Naziktir kadın. Kadın dediğin kibardır. Kadın dediğin şefkatlidir. Kadın dediğin konuşmasını bilir. Kadın dediğin oturmasını bilir, kalkmasını bilir. Bu. Şimdi bakıyorsun eril enerji, dişil enerjisi diye görüyorum sağda solda sosyal medyada. Sanki kendisi çok kadınmış gibi. Koç, aslan, yay, oğlak, boğa, başak kadınlarından da onlara söylüyorum. Çok da sözlerimi de sakınmam yani. Lakin doğrudur. <laughs> Bak. İnsan şahit ararsın. Bırak geçtik. Yani kadını geçtik. Kadın olması halini, dişil olması halini. Sen nerede dişilsin? Dişil. Sen kendin dişil değilsin. Bir de kalkıyorsun karşısındaki yengeç, akrep, balık burcu gibi adam. Adam gibi adam. Kırmayan, üzmeyen. Vahşilikten mi hoşlanıyorsun? Kamçıdan mı hoşlanıyorsun? Verin kırbacım, ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Sen kendini bileceksin. Önce kendini bir bil. Önce sen bir cinsiyetinle bir barış. Önce bir cinsiyetinle bir şey söyle. Yani kızını dövmeyen dizini döver, biraz sonra videomda anlatacağım. Senin annen baban oğlak boğa başaktıysa, ne bileyim oydu ya ne bileyim psikopat manyaktıysa sen de mi öyle olacaksın?
Ne bu şiddet, bu celal? Bu şiddet, bu celal ne? Sanki kendisi çok dişil de, çok dişil de. Hani eşini eleştiriyor, sevgilisini eleştiriyor, onu eleştiriyor. Bu eril, eril, eril değil diyor. Bu da bazı erkekler diyor dişildir falan diyor. Bak. Senin erkek sandığın, neyse oraya girmeyeyim de şimdi cinsel konu parmak izi gibidir. Bak, onu bilemezsin. Doğum haritasındaki 8. evindeki, 5. evindeki etkiler önemlidir. Cinsel hayat konusunda özellikle 8. ev. Parmak ya herkesi değişir. Sen zannedersin şöyle falan filan dersin, adam uçuyordur. Herkesin, her erkeğin cinsel performansı farklı. Farklı. Her erkeğin farklı. Onunla ilgili o bir şey değil. Yani sen o hani erkek olmak eril olsun. Yani sen korunmaya ihtiyacın mı var? İş oraya mı gelecek? Nereye geleceğiz yani biz şimdi buradan? Yani benim başımdaki adam erkek olsun. Biraz böyle oturmasını, masaya yumruğunu vursun. Nerede yaşıyoruz kardeşim? Sen git o zaman eski çağlara git. Kılıçlı, oklu, sapanlı zamanlara git. Gönderelim seni, ışınlayalım yeri ve zamanı geldiğinde. Ne istiyorsun? Savaşalım mı yani? İnsanların cinsel olarak, fantazi olarak böyle bir kadınlarda işte güçlü boylu erkek. Boyu olan 1.80, 1.90. Yani onun yanında olmak sana güven vermez ki. Veremez ki. Ama sen psikolojik olarak belki öyle bir etki görüyorsundur. Ondan dolayı böyle bir... Ama öyle olmuyor. Hayat öyle değil. Çok farklı şeyler. Senin o öyle gördüğün erkekle bir hayatın olacak ve senin o hayatın içerisinde bazen öyle diyor. Yani bizim ilişkide diyor kim erkek kim kadın belli değil diyor. Şimdi bu şizofrenik bir durum. Adam erkek işte. Erkek doğdu, sen de kadınsın. Sen de kadınsan, sen eğer adamlık, erkeklik, erillik bekliyorsa isen aynaya bakacaksın. Sen de dişil olacaksın. Sen de kadın olacaksın. Hadi bakalım. Hadi bakalım kadın ol. Hadi kadın ol. Hadi prenses ol. Hadi az konuş. Hadi kibar ol. Bak bu Oğlak, Boğa, Başak Burcu. Yükselen Oğlak, Boğa, Başak. Koç, Aslan, Yay. Yükseleni Koç, Aslan, Yay. Bir evde bir sinirlensin, bir havkırsın.
Şeytanı gördüm sen, şeytan. Sen gördün Barbaros ve ben gördüm. Gözlerinin içine baktım şeytanın. <laughs> Gözlerinin içine baktım ben şeytanın. Orada gördüm. Sakin kaldım. Sakin. Baktım gözlerinin içine. Koç, aslan, yay, oğlak, boğa, başak burcu veya yükselenleri de aynı. İkizler de kavgacıdır. Kova kavgacıdır. Oo. Şimdi bunlarla o kavga esnasında baktım gözlerin içerisine, o koçun gözlerinin içine baktım. Boğanın gözlerinin içine baktım. Orada şeytanı gördüm, biliyor musun? O kadın hani kadınım diye geziyor ya, hani kadınım diye geziyor. Hani kadın mı erkek mi? Onu karıştırmış. Beyni error olmuş. Hatayı bir yerde bir yazılımda bir yerde bir hata var. Ya olmaz. Sen böyle bir kafadaysan benim adam adam olacak, erkek olacak, eril olacak. Sen de mi? Sen de eril ol, sen de erilsin, ne yapacağız? Sen de erkeksin yani, sen de erkeksin. Sen dişil ol, sen o zaman erkek, eril, eril, erkek, erkek, o zaman sen de erkeksin. Bir kavgaları var. Bir sinirliler. Bir o yüzündeki ifadeyi görürsün. O yüzündeki ifade var ya, o kavga esnasındaki o şekil, o girmiş olduğu şekil var ya, o inanamazsın. Kadın diyemezsin, bu dersin tamam dersin. Çıkmış bu. Manyak. Manyaklarla dolu etrafımız. Bildiğiniz gibi değil. Kızını dövmeyen dizini döver işte. Bu kafa. Buna bir karar verilsin yani. Kadın nedir? Sen kimsin? Burçlarda. Bunun zararını kim görüyor? Tabii ki her zaman yengeç, akrep, balık ve de terazi burcu. Yükselen yengeç, akrep, balık, bir de terazi. Terazi zaten Venüs. Sen dişil diyorsun, Venüs diyorsun. Değil mi? Venüs. Venüs burcun ne? Mars burcun ne? Yani eril, Mars burcun ne? O kafalara gidiyorlar. O senin Mars burcun bu. Ha, sen öyle. Öyle değil ki. Hayat öyle değil. Yani bunun cinsel hayatı var, 8. ev var. Bunun burcu var, karakteri var. Güneşi var. Jüpiter'i var. Venüs burcun ne? Mars burcun ne? O burcun ne? Uranüs burcun ne? Bir sürü kafa karışıklığı, bir sürü kafa karışıklığı.
Madem Venüs dişilse o zaman terazi. Mars, senin Mars burcu ne? Bir yengeç, akrep, balık burcun Mars bilmem nesi olunca ne oluyor? Eril mi olacak? Bu işten zarar gören yengeç, akrep, balık, yükselen yengeç, akrep, balık burçları daha çok zarar görüyor bu işten, özellikle erkekleri. Çünkü bu psikopat oğlak, boğa, başak, korkak oğlak, boğa, başak burcu kafası kadında. Karşı tarafta güç isteği, karşı tarafta güvenen, maddi manevi güvenecek, güçlü olacak her türlü. Ve burada diyor ki eril enerji diyor, Mars burcun ne diyor falan. Ama o zaman sen nesin? Yani sana nasıl biz yani oğlak, boğa, başak burcu kadına nasıl kadın diyeceğiz? Sen kadın gibi davranmıyorsan, prenses gibi davranmıyor isen, car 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 kavga ediyor isen, car car ağzından ağza alınmayacak küfürler çıkıyor ise sen nasıl kadın oluyorsun? Nasıl? Tamam erkek falan tamam. He? Tamam erkek güçlü falan, gücünü gösteriyor falan. Asıyor, kesiyor filan. Sen de bunu yaparsan, ki yapıyor. Oğlak, boğa, başak burcu, koç, aslan, yay burcu. Bunlar bildiğin eril bir tarafları var. Var. Yengeç, akrep, balık daha dişil. İkizler, terazi, kova yerine göre değişebilir. Ama bunun ne faydası var ki yani bu işin konunun ne faydası var, ne zararı var? Bunun konuşulması gereken, tartışılması gereken, açılması gereken bir konu ve karar verilmesi gereken bir konu. Ben de kararı ben veriyorum. Bu saçma bir konu. Böyle bir bu iki kavram üzerinden bir tartışma, polemik olmamalı, açılmamalı, gereksiz. Saçma çünkü. Herkesin bir karakteri var. Sen şimdi bunu en çok gündeme getiren hani eril, yani eril olsun, dişil bak bu dişil filan. Ama sen kendin o zaman yani nedir eril, dişil, dişil dediğimiz yani dişil. Yani nedir dişillik yani koçun, aslanın, yayın dişilliği nedir? Oğlak, boğa, başak burcunun dişilliği nedir? Senin neren dişil? Dişil dediğin hani dişil olman lazım. Daha bu hayvanlarda da böyledir. Bakınız kedilere bakınız. Dişi erkek daha böyle minyondur. Daha böyle bir güzeldir o. Dişi kedi erkeğe göre daha minyon, bir tık minyon ve yüzü falan gözüne kulaklarına falan baktığın zaman daha güzeldir. Hareketleri falan daha kibardır, bak dikkat et. Erkek çok vahşidir.
Hayvan, köpeklerde de öyle. Dişi daha dişildir, daha kibardır, daha anaçtır. Çünkü onun yavruları var, hani o daha duygusaldır. Erkek daha vahşidir, daha saldırgandır. Her zaman. Hayvanlar da böyle. Ama biz hayvan değiliz. Fakat aynı şey yani kadında evet çocuk doğurması, onun merhameti, vicdan daha böyle bir dişildir. Ama sen o zaman şimdi bunu kavga, yani bunu bir kabalık, bir oğlak, boğa, başak burcuna bak hani kadınla yani hani o anlamda prenses gibi bir kadın, nazik bir kadın. Vay be ne güzel, ne tatlı kadın. Yani tatlı kadın, hani kadın tatlı yani. Değil mi? Mesela öyle düşünürsek kadın tatlı dersin. Oğlak, boğa, başak burcuna tatlı demek için şahit ararsın. 100 tane şahit ararsın. Neresi tatlı? Acı patlıcan. İçi seni, dışı herkesi yakar. Dışı herkesi, içi seni yakar. Dışı herkesi, içi seni yakar. Bunu nasıl diyeceksin prensesi gibi bir kadın, kadın, tatlı kadın. Nasıl diyeceksin? Gördün. Dışarıda gördün. Heh, gördün. Dışarıda güzel. Evlendikten sonra göreceğin şey işte bunların eril tarafı. Koç aslan yayın, oğlak boğa başak burcunun eril tarafını görürsün. Bakarsın bu kadın mı dersin. Bu kadınsa dersin bu ne der falan dersin. Hani bu kadınsa bu ne dersin yani. Bunlar da biraz kendilerine yani madem kadın, kadın olsun. Dişil olsun, anaç olsun, konuşmasını bilsin. Oluyor ama olmuyor mu? Olmuyor işte yani bir eksik, bir şey yanlış. Aşk anlamında, romantizm anlamında tabii söylüyorum. Tabii ki çalışacak, hakkını savunacak. Tabii %100. Ama dünyanın her yerinde de bir kadınlara karşı bir negatif bir haksızlık oluyor. Dünyanın her yerinde. Her yerinde, dünyanın en gelişmiş ülkelerinde bile, medeniyet olarak en gelişmiş ülkelerinde bile her zaman negatif bir ayrımcılık oluyor. Haksızlık oluyor. Bunu biliyoruz. Türkiye'de daha çok oluyor. Bunu da biliyoruz ama işi aşk ve romantizm anlamında o zaman yani bu kavramlarla üzerine konuşacaksak, bu erilmiş, bu dişilmiş yani falan bunları konuşacaksak yani o zaman kendine bak derler. Kendine bakacaksın. O kavga hallerinde, evdeki kavga hallerine dişil diyebilir misin? Ama ben kadın olarak, bunu kadın olarak söylüyorum. Sen bir kadın olarak, bir oğlak, boğa, başak burcu, koç, aslan, yay burcu olarak sen kendini, hani kendini kadın mısın sen şimdi? Kendini kadın olarak görüyor musun o zaman? Sen başkasına eril, bu dişil erkek diyorsun, bilmem ne diyorsun. Teraziyi beğenmiyorsun. İşte yengeç akrebi beğenmiyorsun.
Sen kendini beğeniyor musun? Sen kendini kadın olarak görüyor musun? Kadın olarak. Yok, sen alakası yok. Sinir oldum bak şimdi.